Türkiye'nin ilk turfanda eriğinin yetiştiği Silifke'nin Keben köyünde Zeynel Topçu tarafından örtü altına alınan bir dönümlük erik bahçesindeki ağaçlar çiçek açtı. Çiçeklerin meyveye dönüşme aşamasındaki döllenme ise yine sera içerisine yerleştirilen kovanlardaki arılarla sağlanıyor. Bölgedeki köylerde 8 dönümlük erik bahçesi örtü altına alınırken yaklaşık 10 ton erik hasadının bu yıl içinde yapılması hedefleniyor. Silifke Erik Üreticileri Birliği Başkanı Mustafa Göktaş, açık alanda ilk erik hasadının Nisan ayında yapıldığını, örtü altındaki bahçelerde ise Mart ayının ikinci haftasında hasat yapılabileceğini söyledi.
İlçe Tarım Müdürlüğü'yle yaptığımız çalışmalar neticesinde verimliliğin artması, ilaç kalıntılarının azalması gibi çalışmalar yapıyorduk. Ancak belirli bir dönemden sonra eriğin daha erkene alınması için çalışmalara başladık ve bunda da başarılı olduk. Normalinde Nisan'ın ikinci haftasında hasadını elde ettiğimiz Silifke can eriğini artık Mart'ın ikinci haftasında elde etmeye başladık.